Bu arada söylemeyi unuttum açmadan ama çocuklar bundan sonra derslerimiz video kaydında olacak.
Neden?
Neden? Siz görmüyorsunuz, sadece beni görecek.
Ha, YouTube'a mı yükleyeceksiniz?
Logo da görmüyor.
Yok, sıkıntı yok da.
YouTube'a yüklenecek. Geçen hafta Aykut Hoca'nın izni almıştım da yapmaya vaktim olmamıştı. Diğer arkadaşlarınız da derslerini çektim. Sizinki de çekeceğim.
Yani saçma sapan konuşmuyoruz.
Yok, kafanıza göre takılın, fark etmez.
Yani eğlenceli olur belki.
Şey, arkanın sesi kesildi.
Kayıtta kayıtta.
Merhaba.
Hello.
Hello. Chat say hi.
Chat <laughs> olmayacak tabii ki ama.
Chat ne demek?
Şaka bir yana büyük ihtimalle haftaya videolar atmaya başlarım.
Hocam şeyi atın, gruba atın.
Hocam beğenelim hepimiz.
Hocam bizim sınıfınkini atın.
Beğenmek.
Hocam size abone kasarız.
Evet vallahi kasarım ben.
Hocam fake abone ister misiniz?
Teşekkürler, istemem.
Yok, ben gerçek abone.
Asıl istediğim şey, şimdi bazen derste unuttuğunuz şeyler oluyor veya not almıyorsunuz ya da derse gelmiyorsunuz gibi gibi şeyler var.
Bot atarım ben.
Bunlar olduğunda amacım tekrardan eve gidince sizin bunları izlemeniz. Yani yemek yerken izleyeceğiniz malzeme üretiyorum, tamam mı?
Teşekkür ederiz hocam.
Harika.
on beş dakika on beş dakika izleyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Artık yemek yerken dizi izlememe gerek kalmayacak.
Aynen.
Yaşasın.
Bizi izlersiniz, kahkaha atarsınız.
Baştan itibaren mi bu dersle mi başlayacak konular?
Yok, bugün başladı.
Bu ders.
Bugün başladı. Daha öncesinde çekmedim. Daha doğrusu yani ya Aykut Hoca kabul etmez ya da siz üzülürsünüz. Yani istemezsiniz gibi düşünmüştüm de.
Ne olacak hocam Allah öğrenciler.
Hayır hocam.
Hocam biz çok seviyoruz.
Ünlü olacağız hocam, normal.
Size kalsa siz de görmek istersiniz ama hiçbirinizin yüzü görünmeyecek.
Of ya.
Çünkü
Hocam sonunda bir çevirirsiniz ya
Hayır.
Ha.
bize.
ben görmüyorum canım. Ama siz reşit değilsiniz, tabii ki de sizi gösteririm.
Ha.
Tamam mı? Siz daha o kadar adam olmadınız aslanlarım. Seneye bakacağız o işe.
Hocam şey görünebiliyor, reşit olduğu için.
Niye göstermem olmaz?
Reş. Reşit o.
Ay. Yok, ben mezunları da gösteririm. Sadece eşitlikle alakası yok. on sekiz değil yani. Öğrencilerimi göstermeyi sevmiyorum. Çünkü ya bir keresinde öğrencilerime fotoğrafımı attım. Sonra hoşuma gitmedi. Yani canım sıkanlar oldu.
Tabii ki ya.
Şimdi herkesi de dövemem kızlar yani sizin için. Uğraştırmayın beni.
Hocam.
Ay canım kızlarım, evlatlarım işte.
Takma.
İnsan asker arkadaşını seçemiyor. Ne yapacaksın?